Gözler Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda sayılı gün sonra iki bin yirmi dört yılında uygulanacak asgari ücret tutarı belirlenecek. Komisyonun üçüncü toplantısını yapması beklenirken iş dünyasında ve kamuoyunda konuya ilişkin değerlendirmeler de devam ediyor. Bu kapsamda İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekib Avdagiç konuya ilişkin açıklamalarda bulundu. İTO Başkanı Avdagiç, nasıl yatırımlar için birden altıya kadar farklı teşviklerin uygulandığı bölgeler varsa, asgari ücretinde altı skala olmasa bile üç veya dört skala olarak belirlenebileceğini söyledi. İstanbul'da teşvik sistemine göre altıncı bölgede bulunan Van, Mardin, Şanlıurfa, Batman, Siirt, Ağrı, Muş, Kars, Bitlis, Şırnak, Iğdır, Hakkari, Ardahan ve Bingöl'deki asgari ücretin aynı olamayacağını belirten Avdagiç şöyle konuştu. Asgari ücret bölgesel olarak değerlendirilip belirlenebilir. İstanbul'daki asgari ücretle teşvikle ilgili altıncı bölge kapsamındaki illerdeki asgari ücretin aynı olmaması gerekiyor diye düşünüyoruz. Dolayısıyla asgari ücretin gelişmiş illerde biraz daha yüksek, gelişmekte olan illerde görece olarak bunun altında bir skalayla belirlenmesi bir fayda sağlayacaktır.